Arkadaşlar selamlar. Bu videoda sizlere FIFA 23'te yaptığınız bir formanın nasıl mini kitinin orijinal bir FIFA oyununda yapılmış gibi, aynı FIFA'nın yapmış gibi sanki yapabileceğinizi göstereceğim. Bunun için öncelikle Photoshop'a ihtiyacımız var ve size aşağıda vereceğim şu dosyayı indirmeniz gerekiyor. Bu dosyaları indirdikten sonra yapmak istediğiniz formayı FIFA Kit Creator sitesinden indiriyorsunuz. Misal örnek olsun diye ben bu formayı seçtim. Bu formayı indiriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında bu formayı ayıklayarak şu şekilde çıkarttıktan sonra şuradaki yaka kısmına dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu yaka sizde kaçsa burada şimdi açacağımız şu F18 Photoshop Minikit Generator'da bunu açmanız gerekiyor. Mesela bu yaka 0, color 0. O yüzden geliyoruz buradan color 0 açıyoruz. Sizin yakanız neyse kaçsa onu açın. Daha sonrasında bu açtığımız forma buraya geldi. Bu formaya sağ tıklıyoruz. Model diyoruz. Şuradaki modeli açıldı bunun. Bu modeli de çift tıklayarak iki kez 3B modelini açıyoruz. Bu 3B model de açıldıktan sonra burada malzemeler kısmına tıklıyoruz. Dokuyu değiştir diyoruz. Ve burada az önceki indirdiğimiz kitteki Jersey Color'ı seçiyoruz. Şunu. Sonrasında aç diyoruz. Forma buraya geliyor. CTRL S diyoruz, yani kaydediyoruz. Ve modelimize bu forma işlenmiş oluyor. Gördüğünüz gibi kalıp tam oturdu. Bazı formalarda böyle grenlenme oluyor. Onun sebebini ben de bilmiyorum şimdilik. Ama birçoğunda olmuyor. Model olarak buraya tam oturuyor. Bunu da şu şekilde dışarı aktar diyerek PNG olarak hızlı dışarı aktar. Buraya kaydedip FIFA Edit'ten yaparken o şekilde oyununuza entegre edebilirsiniz. Peki normal düz forma bu şekilde yapılıyor. Kaleci forması nasıl yapılıyor? Onda da şu SS'teki gözü kapatıyoruz. LS'teki gözü açıyoruz. Yine aynı şekilde modele tıklıyoruz. Model LS. Buradaki modele çift tıklıyoruz. Buradaki gelen Yerden sağ tıklıyoruz modelin üstüne. Şuradaki malzemeler kısmına geliyoruz. Buradaki işareti tıklıyoruz ve dokuyu değiştir diyoruz. Yine formamızı seçiyoruz. Yanlış formayı seçtik. Jersey form, bunu seçmiyorsunuz <laughs> benim yaptığım gibi. Minikit seçmiyorsunuz. Jersey Color'ı seçiyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında bunu Ctrl S yaparak kaydediyorsunuz. Ve buradaki model değişmiş oluyor. Şunu da kapatalım. Kaleci formasında bu şekilde mini kitini yapabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İhtiyacınız olan bütün linkleri aşağıda bırakacağım. Hepinize keyifli iyi oyunlar.